Aşağıda Tarhana Tar Tar adlı tekerlemeyi tamlık notada, yani biz buna bir vuruşluk diyoruz. İki tamlık notada buna da iki diyoruz. İki vuruş, iki adım ve dört tamlık notada dört vuruş. Her ölçüde 1, 2, 3, 4 diye sayarak yürüyünüz diyor. Her ölçünün ilk vuruşunda el çırparak, diğer vuruşlarla ise parmak şıklatarak yürüyünüz diyor. Tekerlemenin sözlerini söyleyerek yürüyünüz. Şimdi dört dörtlük ben size öncelikle sadece nasıl olması gerektiğini bir bona olarak yapıyorum. Bona aynı seste okumak demek, notalara göre değil. Tarhana tar tar, boğazımı yırtar, baklava kardeş, gel beni kurtar. Ne kadar güzel bir hikaye, değil mi? Tarhana boğazını yakıyor ya, baklava da geliyor, tatlı olduğu için kurtarıyor. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Ölçü ve ritimlerin disiplini bu şekilde sağlanabiliyor.